Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yine Clash Royale'deyiz kardeş. Artık biz buraya aboneyiz kardeş. Buradan çıkmıyoruz ve bu benim üçüncü videom. Yavaş yavaş oyunu öğreniyorum. Onun dışında geçenki videoda e, söylemiştim zaten yeni kanal açacağım arkadaşlar. E, yeni kanalı açtım. Sezar Yekin C R diye bulabilirsiniz. Zaten bir tek benim ismim olduğu için anında çıkıyor, haberiniz olsun. E, bunu hem zaten kendi ana kanalıma atacağım hem de o kanala atacağım. E, destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni oyunlar, ondan sonra yeni kanallar öyle hemen kendine gelmiyor. E, yorum, ondan sonra beğeniydi, aboneydi, şuydu buydu. Yani bunları yaparsanız beni çok memnun edersiniz. Şimdi hemen dilerseniz videoya geçelim. Şimdilik her zamanki gibi şuradan bir Pekka'yı salacağız. Ee, Pekka'nın arkasından da şu cehennem ejderi dehşet iş yapıyor. Dehşet iş yapıyor ama işte şöyle goblin moblin gönderdim. Bu cehennem şeyi e, çok uğraşıyor ya ejderi. Bak Pekka'nın da içinden geçiyor. Şimdi birazdan büyük ihtimalle bu bize şey atar. Neydi onun adı? İskeletler. İskelet zaten var ya, adamların vazgeçilmezi. Ben Pekka'yı koyduğum gibi hop hadi bakalım. Lan biliyordum. Vallahi biliyordum ha. Bunun iskelet atacağını biliyordum. O yüzden oku zaten hazırladım. Genelde aynı şeyi yapıyorlar. Hepsi aynı. Bu şeyde rankta mı böyle bilmiyorum da. Ne zaman Pekka'yı göndersem hemen ardından şey atıyorlar. İskelet ordusunu atıyorlar. Hop temiz. Bizim zaten ee, şu ortadaki ana kaleyi almamız lazım arkadaşlar. Genelde hep buraya oynuyorum zaten. Diğerleriyle fazla işim yok. Bir tanesini aldıktan sonra direkt ana kaleyi yönel- kaleye direkt yöneliyoruz.
Konuş artık.
Şimdi bunlar böyle gidiyor. Uf, cadı geldi. Allah'ın belası var ya, bu bundan nefret ediyorum ya. Pekka'ya tecavüz ediyor bu. Sen yat biraz. Sen yat. Uyanana kadar zaten yok olursun. Hadi bakalım. Alıyor muyuz?
Yeter yeter.
Ok da hazırda beklesin. Heh, tamam süper. Dedim belki yine iskelet gönderir. Ok da hazırda bekliyordu. Ama göndermedi. Çok güzel. Artı otuz kupamızı aldık kardeş. Bu arada arkadaşlar siz nasılsınız? Videolar hoşunuza gidiyor mu? iki bin yedi yüz doksan bir kupayız. Hadi bakayım. Oğlum biz bu oyunu çözmüşüz amına koyayım ya. Bu ne? Ne boktan şeyler geldi. Kartlar geldi mi? İskelet, ok, goblin fıçısı amına koyayım. Aha, korumalara bak aslanım benim. Bu arada bunları ben de kullanacağım ya. Şu korumalar bayağı iş yapıyor. Ejder şuradan gitsin. Pekka. Ulan Pekka'yı da bırakabiliriz de aynen. Şuradan bırakalım. Şu iskeletler de çok iş yapıyor. Var. İskeletleri çok seviyorum. Amına koyayım domuz bir... Lan domuz bininci değilmiş onlar. Domuzmuş direkt. Domuzlar da sıkıntılı bu arada. Hiç gitmiyor. Canları düşmüyor. Direkt gelip kafa atıyorlar kaleye.
Hop. Sağdan bizim ejderle Pekka aldı orayı. Tertemiz. Süper. Evet. Bir de şu ortaya oynasak çok iyi olacak da. Ya şu iksir bekleme muhabbeti çok sıkıntı be. Bunları bir de öğrenmem lazım da. İşte bir de çok sabırsızım ben amına koyayım ya. Hiç bekleyemiyorum. Var ya, çıktığı gibi diyorum atacağım, siksinler belasını. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu ne lan böyle?
Helikopter, helikopter.
Amına koyayım, ben bunu görmüştüm de. Kullanma, bende de var bu. Bende de vardı, ismini bilmiyorum ama. Değişik bir şey ya. Değişik bir arkadaş. O güzel de vuruyor. Aynen. E, lan Pekka sen git bari al. Sen git al. Hadi. Şu dondurmayı atsak şuraya. Hop. Lan hadi be ya. Ana ya. Lan Pekka öldü, daha yeni dondurma büyüsü düştü ya. Hadi. Neyse tamam, aldık aldık aldık. Aldık. Orta, orta bizde, orta kale bizde, ana kale. Lan yine gönderdi korumaları ya. Şimdi biz bunu buradan gönderelim tekrardan. Hadi hızlı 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 şu iksir bir toplansın hadi. Hadi. Hop. Hadi bakalım. Bu da buradan burayı tutsa. Bu arada soldaki ejder bundan daha iyi. Sağdaki cehennem e, ejderi ya direkt bir tanesini yöneliyor. Attım güzel oluyor. dört beş tane birden buraya etki gösteriyor. Hop, ejder de buraya gitti. Pekka'yı da şuraya bırakalım. Hemen ana kaleye doğru gidelim. Bakalım neler olacak. Ok hazırda beklesin. Göndereceğim mi bir şeyler buraya? Gönderecek. Bırakır mı amına koyayım? Gönderecek. Namusu gibi koruyorlar burayı. Hop. Şurayı donduralım. Aldık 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 aldık. Tükürsem gidecek zaten. <laughs> Hadi bakalım. Çok güzel. Temiz. Temiz. Buradan kaç kupa verdin yavrum? Buradan da otuz. altmış kupa. Temizdir kardeş. Yeterli. Şimdik, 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 şimdik. Ne yapabiliriz? O ejder gönderdi aslanım benim, o zaman biz de buradan bir tane yapıştıralım. Ulan keşke şeyi direkt bıraksaydım. Neyse. Neyse ikisini birden bırakalım o zaman. Hop. Hadi be. Çüş oğlum, tecavüz ettiler lan bizim askerleri. Adam ağlıyor. Ya hadi be. Bak şu ejder bari cadıdan nefret ediyorum, yemin ediyorum ya. Pekka'yı gönderince de sikiyor belasını. Ejderi de gönderince sikiyor belasını. Fark etmiyor amına koyayım. <laughs> Şey seçmiyor, asker seçmiyor ya direkt. Tecavüz modon. Oo, büyük Pekka gönderdi. Mini Pekka buna tecavüz eder de neyse buradan atacağım. Biz buradan kaçalım. Orayı ben çok güzel savunurum o Pekka'yı. Oo. Adam da sağdan girmeye çalışacak da.
Ersin Üskün.
İzin yok kardeş size. Dondurmayı da yapıştır bunların üstüne. Aynen, siz birbirinize yapışın. Sol tarafı aldık zaten. O duvar yıkıcı geliyor bize doğru da. Hadi be. Orayı yok etsin. Şu duvar yıkıcı da fena ha. Bunu kullandım. Kullandım bir ara da güzeldi. Şeyleri, iskeletleri tecavüz ediyor. Bir tane atıyor, hepsini yok ediyor. Hadi be. Hadi be. Ulan biraz daha dayanaydın. Biraz daha dayanaydın. Hop. Şuraya gitsin.
Oo gönderdi amına koyayım. Tek attı ha. Tek attı. Saçmalığa bak. Sen gel buraya. Büyü tutuyor da büyücü sıkıntı işte. Büyücü affetmiyor. Neyse şimdi büyücüyü tutarsa güzel olur da tutamadı. Sonra neyse bu da destek olarak gelsin ona. Ah yine geldi amına koyduğumun cadısına bak ya. Yine geldi ya. Bak şu cadı zaten bir de şu yarasalar var ya. Lan bela amına koyayım ya. Ufak tefek şeyler ama yok ediyorlar. Hop cadıya da bir tane koy. Amına koydum sen, hadi siktir içimde.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Hop. O neydi lan öyle? Bir tane bomba attı. Benim ejder senin ejderi tecavüz edecek şimdi. Hop siz de buraya gidin. Aynen. Şu Pekka'nın var ya düşmanı amına koyayım, düşmanı. Şu iskeletler var Pekka'nın düşmanı. Bıraktığın gibi yok ediyorlar anında. Hadi bakalım şu an bastırıyoruz. Hadi hadi. Yapıştır. Çok güzel çok güzel. Lan. Oğlum şunları bir göndermese. Şunları bir göndermese var ya çok güzel şeyler olacak da. Of Pekka sen soldan kaç. Şunu hemen şuraya atalım. Hadi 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 hadi. Aldık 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 aldık. Ulan ana kaleyi almaya çalıştım da olmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Yetişemedik. Yetişemedik ama iyidir. Sıkıntı yok. Bu kaçta? üçte üç. Hadi bakayım oğlum biz bu oyunu oynuyoruz da. Evet. Şimdilik. Ee, bu muhafız da güzel ha. Şu dev var ya. Bu kraliyet devi muhafız diyorum amına koyayım ya. O buz ruhu da sıkıntılı bir arkadaş. Ben de bundan sonra buz ruhunu kullanacağım ya. Şu iskeleti şuraya salalım, goblinlere bir tecavüz etsinler. Parmak atın onlara hadi.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Hadi parmak at onlara. Oha amına koyayım lan onları da siktir. Aa Valkür varmış amına koyayım, görmedim ben onu. Ulan görsem bırakır mıyım oraya şeyleri ya? Hop tertemiz. Baksana adam ölmüyor amına koyayım, yemin etmiş ha. Hadi lan. Ananı kaleyi verdi orospu çocuğu. Neyse. Pekka attık geç attık. Aha aha. Başladı bizim mesai amına koyayım. Şimdi habire fıçı gönderir oradan. Habire fıçı gönderir. Şunlara tilt oluyorum amına koyayım ya. Bunlar yüzünden ben de alıştım. Karşı tarafa full tilt şey atıyorum. E, fıçı, e, goblin fıçısı atıyorum. Uuu, hop, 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 hop. Hop. Dondunuz geberdiniz hadi. Hadi. Aa bunlar direkt ölmüyor mu? Vay be ulan bu goblinler büyükmüş. Bunlar direkt ölmüyor. İskelet olsaydı hemen yok olurlardı. Baksana fıçıyı yine gönderdi. <laughs> O fıçıyı senin gözüne sokacağım. İzle sen. İzle.
Hop sen gel şuradan bir yol al. Zaten sağdakinin canı az kaldı. Biz soldan bir buranın da canını düşürmeye çalışalım. Hadi. Var mı bir şey göndereceğim bir şeyler? Heh. Buz ruh gönderdiğini. Neyse, neyse, neyse aldık aldık aldık. Orayı aldık. Oraya bir tane fıçı gönderdim mi tamamdır. Oranın işi bitti. Şimdi sağ taraftan da şurayı alsak. Hop. Pompake. Hadi bakayım. Şuraya şunu salalım. Bu direkt bunu yok etsin. Ondan sonra rahat rahat yolumuzu ilerleyelim. O Volkür'le karşı karşıya bir gel. Of. Oğlum hadi be. Yapma be. Yapma be. Şuradan iskeletleri salayım. Goblinleri yok etsin. Ejderi de buradan koyduk mu? Volkür baba gitti. <laughs> Adam anladı anladı. Adam anladı. Çok sağlam tecavüz edeceğimi anladı. Şu an var ya kuduracak. Bak kuduracak, delirecek. Ne varsa eline göndermeye çalışacak da. Hop. Sezar baba affetmez kardeş. Pompake. Hop. Tertemiz. Burayı da aldık. Şunu da şuraya. Hadi lan. Oo, Volkür'e baksana. Yanaştırmıyor ha. Yanaştırmıyor. Tüh. Neyse. Hiç. Hiç boşuna çabalama. Aldık seni yavrum. Zaten on yedi saniye kaldı. Yetişmezse bile. Ah! Ah! Almayın burayı. Lan! Lan dur dur dur. Şuraya da iskeletleri koyayım.
Ummadığında bir güneş parlar bazen.
Burayı alırlarsa uzatmalara kalacak. Tamamdır, gitti. Git. O.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Git. Oo, gitmedi. Lan! Aha, senin amına koydum şimdi. Lan! Oha ya. Neyse ejderimiz gidiyor. Ejderimiz gidiyor. Hadi. Flora'yı oynayacağım. Peki attın da. Neyse aldık. Oh çok güzel. <laughs> Süper. Süper süper. Adam nasıl bir şey yaptı ya. Sonda gibi bastırdı. Anladı ne olacağını. iki bin sekiz yüz elli beş kupa. Hadi bakalım. Temiz. Ya şu kupayı var ya bir beş K'ya falan yükselsem orada deli maçlar olur da. İşte öğrenmem lazım önce abi. Tam öğreneyim, ondan sonra geçeceğiz oraya da. <laughs> Hmm. Hop. Şu buz da sıkıntılıymış ya. Ben bu buzu da kullanacağım ya. Burada birkaç tane şeyi kullanacağım. Ee, artık değiştireceğim askerleri. Hep aynı askerleri kullanıyorum. Hop. Uf. Şu iskeletler çok sıkıntı. Ah, hele ki ağır bir şeyse, ee, kartsa çok sıkıntı yaratıyor onlara ya. Pekka'ydı, devdi, ondan sonra bu kraliyet devi falan. Prens, prens bunlara direkt tecavüz. Hadi. Hop. Sen de git kafa karıştır biraz. İnşallah oradan bir tane büyücü atmaz. O, o da goblin attı. Aslanım benim, hadi bıçaklayın birbirinizi.
Şuradan salalım ya. Uf, ejderlere bak. Ay ejderlere diyorum. İskeletlere bak. Hadi hadi hadi, hadi ok. Hadi ok. Hop. Tamam. Güzel, tertemiz. Onu da o aldı. Bak yine şey. Bu e, bu arada bu şu barbar çok güzel ya. Bunu da kullanacağım. Bunların hepsine sağlam bir kar- şey yapacağım. E, deste yapacağım. E, yani kendime göre deniyorum arkadaşlar. Desteleri deniyorum şimdi. Güzel bir deste bulduktan sonra nasıl bir kupa kas, hani kupa kasılacak bir deste oldum mu sizlerle paylaşacağım zaten. Göreceksiniz. Hop. Hadi bakalım. Lan geri dönmeyin amına koyayım. Nereye geldiniz lan öyle? Neyse. Bunlar gelene kadar zaten direkt ölüyorlar. Aa, yine fıcı gönderdi. Hop. Yapıştır. Öldüler. Onlar onunla ölür. Aha. Bunu yesin buradan. Bu bunu yesin. Şu ana kaleyi almamız lazım. Oha, aldı amına koydum bunu. Onunla nasıl aldın öyle direkt? Lan dedim bitirir ha ejder onu. Şu cehennem ejderi çok fena. <coughs> Aha gönderdi yine iskeletleri. Ya valla götünü de yırtsan aldım seni. Hiç boşuna çabalama. Hop. Koş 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 koş. Sen onu al, ben de seni ana kaleye alayım hadi. Var mısın yok musun? Oo yine gönderdi iskeletleri ya. Allah belasını versin şu iksirin ya. Lan bir çıksa var ya tecavüz edeceğiz de. Hop şu ortaya atayım hemen. İkisini beraber dondursun. Tamamdır. Hadi lan. <laughs> Niye durdu amına koyayım orada? Lan bir an aklım gitti ha. Durdu bir daha başladı, gördünüz mü? Artı otuz bir kupa da buradan. Çok hoşdur. Şuna bakalım. Ne verecek? Yarra. Kartlar kitabı. Çok güzel. Hop. Hoppala. Hmm, hı hı. Pekala bir tıklayalım. Hoppala hadi bakalım. Şimdi şuradan yükseltmeye geçelim. Kale bir dakika buradaymış. Hop. on bir seviye oldu. Mini Pekka can yakar. Vallahi hiç affı yok. Böyle bir şey yok. Seviye atlandı. Hadi bakalım. yirmi üç olduk kardeş. Daha ne yapak? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, eğer ki beğendiyseniz videomuzu like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizin like'larınız, aboneliğiniz, ondan sonra yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Hele ki yeni kanal için. Biliyorsunuz yeni kanalı yükseltmek çok sıkıntı. Kanalı zaten bu oyun için açtım. Clash Royale için açtım. İnşallah desteklerinizi esirgemezsiniz arkadaşlar. Böyle güzel güzel buradan ilerleriz. Çünkü e, bayağı hoşuma giden bir oyun. E, sizin de hoşunuza giderse çok mutlu olurum. Yani hoşuna giden illaki vardır. Ve ben de bu oyunu oynamak isterim yani açıkçası. Çünkü hoşuma gidiyor. Artık diğer oyunlardan e, biraz fazla sıkıldım. Hep aynı şeyler. Adam vur, adam vur, adam vur filan. E, Bayağı yorduk yani kendimizi. Ama bu oyun e, eskiden de dediğim gibi Clash of Clans oynadığım için bayağı da beni sarıyor, tatmin de ediyor açıkçası. O yüzden arkadaşlar beğenileriniz ve e, yorumlarınız benim için çok değerli ve çok da önemli. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.